YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakayım ben bunu nasıl yazmışım. Yazılış tarihi on yedi Haziran iki bin yirmi dört, bugün yazdım. Az önce bitirdim. Hele bunu bir daha temizleyen bir daha da videosunu atarım. Yanlış düzeltirme yaparım. Her, ben her zaman senin yollarını gözlüyorum. Bakın bunu nasıl yazmışım. Ve bana yorumda yazabilirsiniz YouTube'da. Veya benim bu videomun altında abone ol yazıyor, tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakalım nasıl yazmışım ben bunu. Ah seninle candan çok hayaller kuruyorum. Bilemezdim aşkı, çok da videonu izledim. Göz göze bakarsa tutuşur gönülden sever. Ben her zaman senin yollarını gözlüyorum. Saat, gün derken ay, yıllar da geçiyor zaman. Sen çok beklettin beni, bir türlü gelmiyorsun. Neler de çekiyorum, sen de görmüyorsun da. Ben her zaman senin yollarını gözlüyorum. Gökçeoğlu yazıyorsun, gönülden yazarsın. Yazarak aşk sevdanı dile getirirsin. Ateşsiz, alevsiz aşk sevdan yakıyor canı. Ben her zaman senin yollarını gözlüyorum. Yorumda yazabilirsiniz YouTube'da bana.